Sevgililer Günü mesajına hazır mısın? Çok özel iki tane mesaj var. Bir tanesi kalp muhafızından geliyor. Kalp muhafızı diyor ki sevme ve sevilme için kendine izin ver. Ve etrafında olan sevgi enerjilerini fark et, çünkü fark etmeyebiliyorsun bazen. Bu senin için koruyucu meleğin olabilir, seni koruyan, koruyucu rehberin olabilir, belki ruhsal hayvanın olabilir, belki annen olabilir, senin için dua eden, senin iyiliğini düşünen bir varlık. Ve diyor ki hiçbir şeyi yapmak zorunda değilsin. Kendini bu kadar yormak zorunda değilsin. Almaya da izin ver kendine. Yardım isteyebilmeyi de öğren diyor. Tam olarak bunun için teşvik ediliyorsun. Diğer taraftan eğer sevgiyi hissetmekte zorlanıyorsan son zamanlarda kalp muhafızı diyor ki ebeveynlerine git. Hani böyle şu ebeveyn konusu sevgiyle, ilişki kurmayla alakalı konularda hep bir kilit noktaya götürmüyor mu hepimizi? İşte aile dizimleri yaptırıyoruz. Farklı farklı enerji çalışmaları yaptırıyoruz. Çünkü kilit nokta burası arkadaşlar. Tam olarak anne baba enerjisini, içimizdeki anne baba enerjisini çözdüğümüzde, en azından çözmeye çalıştığımızda gerçekten sevgi kıvılcımlarını da, aşkı da, parayı da görmemek imkansız. Çok önemli bir mesaj bu. Gerçekten her şey burada toplanıyor. Çünkü bizim ilk dişil ve eril enerjiyi öğrendiğimiz yer, yani alma ve vermeyi öğrendiğimiz yer anne ve babamız. Oradaki meseleleri çözmeden ne gerçekten ilişki kurabiliyoruz ne de gerçekten sevmeyi öğrenebiliyoruz. Sevgi gününüz kutlu ve mutlu olsun. Çok seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.